Kıymetli aileler, sevgili çocuklar, Eğitimle Başla kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlerle beraber hava durumunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım mı? Peki, başlamadan önce Eğitimle Başla kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Peki, başlayalım. Hava güneşli. Görüyorsunuz değil mi? Hava güneşli. Hava rüzgarlı. Bakın, hava rüzgarlı. Parçalı bulutlu. Hava nasıl? Parçalı bulutlu. Hava bulutlu. Bakın gökyüzünde bulutlar çok fazla. Hava bulutlu. Hava sisli. Bakın hiç önümüzü göremiyoruz. Hava sisli. Hava yağmurlu. Bakın adamın elinde bir şemsiye var. Hava yağmurlu. Evet. Hava fırtınalı. Gördünüz değil mi? Fırtınalı. Evet. Hava nasıl dediğimiz zaman yıldırım çakıyor. Gördünüz değil mi çocuklar gökyüzünü? Yıldırım çakıyor. Evet. Hava nasıl? Dolu yağmış. Bakın küçük küçük tanecikleri görüyorsunuz değil mi? Dolu yağmış. Evet. Hava nasıl? Hava karlı. Evet, bakın kar yağmış. Evet. Hava nasıl? Don. Bakın dışarıda don var. Evet, hava donlu. Yani bu gibi havalarda dışarı çıkmak çok tehlikelidir. Kayıp bir yerimiz, bir yerimizi kırabiliriz. Evet. Hava nasıl? Termometreye bakın. Hava çok sıcak. Bakın köpek bunalmış artık. Vantilatörün önünde duruyor ama yine de sıcaktan duramıyor. Hava çok sıcak. Evet. Hava nasıl çocuklar? Bakın çok sıcak değil. Sıfırın üstünde birazcık hava ılık. Bakın pikniğe gelmişler ailece, gördünüz değil mi? Hava ılık. Evet. Hava nasıl çocuklar? Evet, bakın ablaların üzerinde Üşümemeleri için bazı kıyafetler almışlar. Gördüğünüz gibi üstüne bir şeyler almışlar. Hava serin. Nasılmış hava? Serin. Evet. Hava nasıl çocuklar? Bu hava soğuk. Bakın. Hava sıfıra yakınlaşmış artık. Bakın görüyorsunuz. Hava soğuk. Evet çocuklar, hava nasıl? Görüyorsunuz değil mi? Hava bakın termometreye sıfırın altına inmiş. Hava dondurucu. Çok soğuk yani. Dondurucu bir soğuk var dışarıda. Hava çok soğuk. Evet. Şimdi güzel bir oyun oynayacağız. Bu iki abla pencereden dışarıya bakıyorlar. Birazdan hava durumu değişecek. Sizler de bana havanın nasıl olduğunu söyleyeceksiniz. Çok eğlenceli bir oyun çocuklar. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Peki başlayalım. Hava nasıl çocuklar? Evet, söyleyin bana. Nasıl hava? Bravo size. Hava açık diyor. Bakın dışarıya bakmış. Hava açık. Güzel. Evet. Hava nasıl çocuklar bugün? Bakın dışarıda havayı görüyorsunuz. Nasıl hava? Denizi görüyorsunuz değil mi çocuklar? Nasıl? Peki, bravo size. Hava gördüğünüz gibi güneşli. Güneş bakın tam gökyüzünde bakın. Pencereye doğru vuruyor hatta. Hava güneşli. Peki. Hava nasıl çocuklar? Gökyüzünü inceleyin. Nasıl hava? Evet. Bravo size. Hava çocuklar parçalı bulutlu. Gördünüz değil mi bulutları? Hava parçalı bulutlu. Evet çocuklar. Hava nasıl? Hava nasıl çocuklar? Gökyüzünü inceleyin. Nasıl hava? Peki bakalım. Evet, hava bulutlu çocuklar. Görüyorsun değil mi bulutları? Hava bulutlu. Peki. Çocuklar hava nasıl? Hava nasıl çocuklar? Aferin size. Çok kolay değil mi? Hava bugün yağmurlu. Güzel. Evet. Yeni bir havamız gelsin.
Evet çocuklar, hava nasıl? Ne yağıyor şu anda? Hava nasıl çocuklar? Aferin size. Bakın çocuklar, hava dolu yağışlı. Bakın dolu yağıyor yukarıdan, kar değil, dolu yağıyor. Görüyorsunuz değil mi? Evet, küçük küçük tanecikler demiştik. Dolu yağıyor şu anda. Aferin size. Peki gelsin hava durumumuz. Aa. Evet çocuklar. Hava nasıl şu anda? Kim söyler bana havanın nasıl olduğunu? Aferin size. Havamız bugün karlı. Bakın dışarıda lapa lapa kar yağıyor. Evet. Yeni hava durumumuz gelsin mi? Peki gelsin. Oo. Evet. Evet çocuklar. Dışarıda hava nasıl? Evet. Nasıl hava? Kim söyleyecek bana? Evet. Başka tahmin olan var mı? Evet. Yağmurlu diyen var. Yıldırım çakıyor diyen var. Bulutlu diyen var. Başka? Evet. Bravo size çocuklar. Şiddetli fırtınalı bakın. Evet. Şiddetli bir fırtına var dışarıda. Yağmurla beraber yağıyor. Aferin çocuklar. Güzeldi. Yeni hava durumuna geçeyim mi? Pekala. Hava nasıl çocuklar? Korkmayın, korkmayın. Sıkıntı yok. Evet. Hava nasıl? Evet. Güzel. Başka fikri olan? Peki. Aferin size çocuklar. Güzel tahminlerde bulundunuz. Öğrenmişsiniz siz bu konuyu. Bravo size. Evet. Havamız çocuklar yıldırım çakıyor. Bakın. Evet. Evet bakın. Görüyorsun değil mi? Ne kadar şiddetli. Bravo. Evet. Hava nasıl çocuklar? Üşüdünüz mü? Hava nasıl? Peki. Sıcak diyen var mı havaya sıcak? Karlı diyen var mı? Peki. Hava nasıl çocuklar? Bravo size. Evet. Havamız tabii ki de rüzgarlı. Bakın. Rüzgarlı bir hava çocuklar dışarıda. Bayağı da üşüdük yani değil mi? Evet, bu gibi havalarda dışarı çıkmıyoruz. Kıyafetlerimize dikkat ediyoruz çocuklar.
Hava nasıl çocuklar? Tahminlerinizi alayım. Evet. Evet. Sisli diyen var, bulutlu diyen var, yağmurlu diyen var. Başka? Peki. Aferin çocuklar. Bravo size, güzeldi. Tahminleriniz doğru. Bugün hava çocuklar sisli. Bakın, havanın sisli olduğunu görüyorsunuz değil mi? Sisli havalarda çocuklar trafiğe çıkmak çok tehlikelidir. Çünkü önünüzü çok göremezsiniz. Kaza yapma ihtimaliniz artar. Bu gibi havalarda trafiğe çıkarken mecburen çıkacak isek çok dikkatli olmak zorundayız çocuklar. Evet. Peki. Hava nasıl çocuklar? Evet. Hava nasıl? Karlı mı? Yağmurlu mu? Bravo çocuklar size. Aferin. Siz bu hava durumlarını gayet iyi öğrendiniz. Cevabımız dondurucu çocuklar. Bakın don düşüyor yere. Bakın tencerenin önünde bir don var. Aşağıya damlayıp damlayıp düşüyor. Görüyorsunuz değil mi? Dondurucu bir soğuk var. Bakın dışarıdaki suların hepsi donmuş. Buz gibi olmuş çocuklar. Peki. Abla diyor ki pencereyi kapatır mısın lütfen? Bugün hava çok soğuk. Kapatalım mı penceremizi? Peki çocuklar, eğitim videosunun da sonuna gelmiş olduk. Bugün sizlerle beraber hava durumlarının tamamını önce öğrendik, sonra ise pekiştirdik. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.